Hep, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün internet yok. Evet, internet yok. Ben o yüzden gerçekten gebereceğim. Çok sıkıldım. Acayip derecede sıkıldım. O yüzden dedim ki bu çektiğim bütün videolarıma baktım. Artık çok sıkıldım. İnternet oyunlar falan oynadım ve bu oyunu oynamadım. Bunu e, arkadaşımla birkaç kere oynamıştık. Yani çok güzel bir oyun. Ben biliyorum. Hadi o zaman ben şu an böyleyim. Kraliçeyim yani. Şöyle görüyorsunuz, tacım var. Evet, bakalım kim benimle karışacak. Mila. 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 Seni yeneceğim. Beach. Beach olacağız. Beach. Bence bu güzel. Bence bu güzel. Yani
Beautiful.
herkesi etkileyebilmek için elimden geleni yapmam lazım. O yüzden ben bu diyorum. Bu daha güzel.
So chic.
Ay kadın çok güzel oldu ya. Bir şey yapmam lazım. Hemen şunu yapıp alacağım.
Cute.
Kadın olmadı bence. Şu an ben gidiyorum. Ee, bence bu güzel. Bunu alacağım. Yani ne giyebilirsin ki, bunu alacağım.
Lovely.
sekiz mi? Yes. Arkadaşlar ben kazandım. yirmi yedi on dokuz. Nasıl? Arkadaşlar şu dansı, şu havama bakın. Evet, şimdi hemen buraya gidiyoruz. Görüyorsunuz zaten. Hemen bastılar. Wow, beynim çok gitti. Çok güzel. dört yüzü geçti. Evet, Paris'e gitmek istiyorum ben. Paris. Paris çok ünlü bir yer. Evet. John Cena diyoruz hemen. Hemen diyelim John Cena. Net diyelim. Evet. Kademeye geldik yine arkadaşlar. dört yüz. Oo. Geçtim her yeri. Herkese alt üst ettim, gördünüz. Çok fazla kişi gittim. Geçtim. Hadi o zaman devam. Evet. Şu an Elizabeth. Garip. Boymin. Boymin ne? Tamam. Tamam. Sakin olacağım böyle. Havalı olmaya çalışacağız.
Fabulous.
Ve ben her zaman en güzeli seçerim arkadaşlar. Bakıyorum. Ee, bu güzel. Bu çok güzel. Aynen bu. Bu. Bu güzel. Gerçekten bu güzel.
Trendy.
Kadını beğenemedim. Ee, saç şu şu şunu seçelim. Aynen bu güzel. Bu güzel.
Elegant.
Kadın çok kötü oldu. Ben çok güzel oldum gerçekten. Arkadaşlar kim daha güzel oldu? Lütfen. Lütfen söyleyin yani ya.
Classy.
Sadece on dokuz puanı var. Ben, ben, ben yirmi yedi yine. Evet, bakalım bir tane daha. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Efsoyuz arkadaşlar. Efso. Geçelim. Bas bir tane daha. Oo, çok güzel gittim, gördünüz. Mükemmeldim. Mükemmeldim. Efsoydum. Ve yine kazanan tabii ki de ben oldum. Evet, hadi bakalım. dört yüz yirmi yedi. Bayağı bir gittik. Bayağı bir gittik. Değil mi? Bence de biraz. Bence bayağı bir gittik. Justina spor. Spor yapacağız. Spor severim. Hadi bakalım. Ee, spor olarak bence bu güzel. Spor diyorsan olsun yani, ne olacak? Ya bak bak kopyacı ya. Spor olarak bence bunu giyeceğiz. Yani sporda ne giyilir ki?
Stunning.
Hiç güzel olmadı. Hiç güzel. Bu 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 güzel.
Glamorous.
Ya sanki gelinliğe gidiyor kız ya. Uf. Sinirim bozuldu. Şu an sinirim bozuldu işte.
Glowing.
Yes, yine ben kazandım. Bir an o kazandı sandım. Yes, teşekkürler, teşekkürler. Şey gerek yok. Kim kazanacağı belliydi zaten. Eh. Çok beğenemedim ama kendimi. Hemen karakterimi değiştirmem gerekecek galiba. Arkadaşlar ben bu diyorum ya. Bu kızı seviyorum ben. Bu kız gerçekten çok güzel. Ay bunu mu alsam, bunu mu, bunu mu? İsterse böyle şeyim var. Burada. Bence bu arkadaşlar. Ben bunu beğendim.
Çünkü bende onlar vardı zaten. Almıştım ben onları. Hadi bakalım. Makyaj çok güzel. Gala, gala. Gala. Ee, gala. Neymiş be? Ben bu diyorum. Bunu, bunu.
Sensational.
Of, kız çok güzelmiş olur. E, tamam, pes etmek yok. Bu makyaj bence mükemmel. Bu kızın yüzüne falan mükemmel.
Stylish.
Aa! Çok sinirlendim. Bunu alacağım.
Amazing.
Ha, çok güzelsin. Çok güzel oldu. Bunu alacağım kesinlikle.
Adorable.
Ya kızım her şeyimi kopyaladı. Of. Kaybettim arkadaşlar. Kız benim bir de neyle ittirdi gördünüz değil mi? Of. Pijama partisi. Bir kere en...
Pretty.
Giy sen onu giy. Gör. Arkadaşlar ben bir kere bunu giymiştim. Kaybetmiştim biliyor musunuz? Yalan değil.
Fancy.
Yalan değil arkadaşlar. Gerçekten bir kere pijama gibi giy.
Edgy.
Bu kız kazanırsa yine ben çok fena olur yani. Oyunumu görüyorsunuz. Nasıl oynadığımı.
Sexy.
Baksanıza. <laughs> Planım işe yaradı. <laughs> Gördünüz arkadaşlar. Gördünüz mü? Planım işe yaradı. Bakın bu jüriler güzelliğe şey veriyorlar. Bunlar güzelliğe şey veriyorlar. Yani kombine önem vermiyor bunlar. Güzelliğe önem veriyorlar. O yüzden biraz şey oynamamız lazım bunlar için. Gerçekçi oynamamı istiyorlar. O yüzden arkadaşlar bir şey oldu. Hemen gelip gidiyorum. Bir dakika. Evet, evet gençler, geri geldim. Hemen şöyle halletmeye çalışıyorum. Evet, başlayalım.
Of, çok gidemedik bu sefer. Prenses olmak istiyorum. Hadi bakalım, formal. Form. Tamam, yaparım. Hadi bakalım hangisi daha çok acaba?
Beautiful.
<laughs> Oo, çok güzel. Oluştu.
So chic.
Hediye geldi arkadaşlar, bakar mısınız şu güzelliğe? Bittin kızım sen. Bittin.
Cute.
Ay çok teşekkürler. Daha çok beğeni aldım. on bile alabilirim belki. Ay şu güzelliğime bak.
Lovely.
Mükemmel oldu. Hmm, çok güzelsin. Evet. on sekiz. Ben? Hadi kaç verdiniz? dokuz, dokuz, sekiz. Ne mi sekiz verdiniz be? Neyse. on vermeniz lazımdı. Uf. Teşekkürler bana, seni çok seviyorum. Hemen oyuna. Gerçekten çok güzel bir oyun. <laughs> Dın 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 dın. İstemiyorum. <laughs> Hemen gidiyorum. beş yüz üç, beş yüz üç. Ha, istemez. Hmm, istemiyorum. Git. Hemen yine kız karakterlerine gidelim. Oh, geldik. Bu kızın teni hariç güzel yani. Kız teni hariç güzel. Bunu alacağım. Tam bin mi? İnanamıyorum. İstemez. Bu karakteri seçtim inşallah. Beni hayal kırıklığına uğratmaz. Nereden bilebilirim ki? Sıkı ol. Hmm, ben bittim galiba.